Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Bugün sizlere Xiaomi Redmi S iki ekran değişimi nasıl yapıldığını göstereceğiz. Telefonumuzun üst ekranı kırık olduğu için bunun değişimi sadece sizlere. Bu arada ekran değişiminin nasıl söküldüğünü, batarya nasıl değiştiğini, diğer parçaların nasıl söküldüğünü hepsini tek tek göreceksiniz videomuzda. Evet, Xiaomi Redmi S iki ekran değişimi şu anda yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, soru ve önerileriniz varsa ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemiz üzerinde canlı destek hattımız var ve ürün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Şu anda Xiaomi Redmi S iki ekranını şu anda söküyoruz gördüğünüz gibi. Sizlere iyi seyirler dilerken lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Abi ekran değişikliği üç T L ücreti var onun. Evet.